Gece gündüze döner, karanlık aydınlığa. Kimse varmaz farkına. Bir çift gözün sevgisiyle düşersin yollara. Sevdiğin hayatlardan çok uzaklarda. Dağları tepeleri bırakırsın ardında. Aldırmadan hiçbir zorluğa. Nefes olursun enerjinle başka hayatlara. Milyonların hayatına dokunursun enerjinle. Fedakarlığın ümit olur milyonlarca yüreğe. Bir annenin sımsıcak teşekkürü, bir babanın içten selamı ya da bir çocuğun yüzündeki gülümsemedir gururun. Biliyorum, buradasın. Bütün enerjinle her zaman yanı başımdasın. Hayatı evlere sığdırmak, canımıza can katmak için bizimlesin. Bizim için, sevdiklerimiz için her gün görevinin başındasın. İnanıyoruz, birlikte saracağız bütün yaraları. Hep birlikte aşacağız bütün zorlukları. Enerjimiz hiç bitmesin diye sen hep buradasın. Varlığınla daha da güçlüyüz. İyi ki varsın.